Selam. Öncelikle şunu söylemek istedim. Seninle uzun süredir olmasa da birkaç aydır samimi bir şekilde arkadaşlık yapıyoruz. Ve ben kesinlikle kimseyle samimi olan bir insan değilim. Uzun süreli konuşmam. Fakat seninle konuştum. Arkadaşlık yaptım. Yanında oldum. Gözünde değerin olmadığını bugün göstermiş oldun. Annem sağ olsun. Normalde resmini hayatta istemezdim. Ben öyle bir insan değilim. Kesinlikle değilim. Çok duygusal biriyim yani, kırılganım, kolay kırılganım. Bu yüzden kimseyle yakın bir arkadaşlık kurmam. Fakat senin iyi birisi olduğunu düşünmüştüm. İnsanların duygularına önem veren birisi olduğunu düşünmüştüm. Yani beni ne kadar olsa tanıyorsundur. Sonuçta ben basit bir insanım yani. Anlaşılması kolay bir insanım. Yani senin resmini istememde bir amaç yoktu. Öylesine bakmak amaçlı istedim yani. Bu kadar büyüteceğini hayal bile edemezdim ben ya. Hayal bile edemezdim. Resmine bakacaktım. Uyumaya gidecektim ya. <laughs> Abi böyle saçmalık olamaz cidden. Kızlar çok garip. Yani onun resmini istememde başka sebep falan mı düşündü? Ben onun sadece arkadaşıyım ya. Bu kadarını düşünebilmesi gerekir yani. Ay, neyse çok konuştum. Beni izliyorsundur umarım. Açıkçası izleyip izlememen umurumda değil. Sonuçta ben içimden geçenleri şu an söylüyorum. Ay. Neyse herkese iyi geceler ya. İyi geceler.